Hocam öncelikle hoş geldiniz. Malum Türkiye'yi etkisi altına alan bir deprem yaşandı ve 10 şehrimiz bu depremlerden etkilendi. Öncelikle depremin tarihsel süreciyle alakalı sizden biraz bilgi alabilir miyiz?
Çok teşekkür ediyorum. Maalesef söylüyorum, 10 şehidimiz, yaklaşık 10 milyon insan ve korkunç bir yıkımla binlerce bina bu süreçten etkilendi. Hepimizin başı sağ olsun. Ölenlere rahmet diliyoruz. Yaralılara da acil şifalar diliyoruz. Bir an önce enkazın altında olanlara da çıkarılıp hayata kavuşturulması için elimizden geleni yapıyoruz zaten. İnşallah bu millet, bu devlet bunu kısa sürede atlatır. Bunu ümit ediyoruz. Elimizden geleni de yapıyoruz. Şimdi bu coğrafya bereketli hilal diyebildiğimiz coğrafya. Üç kıtanın birleştiği bir nokta. Yani Asya, Afrika ve Arap Yarımadası Anadolu'yla böyle bir kesişme noktası halinde fay hatları, Toros Dağları dediğimiz bu coğrafyada yer alıyor. Tarihte bereketli hilal olarak bilinir, Mezopotamya diye bilinir, medeniyetlerin doğduğu yer diye bilinir. Bu sahada bazı çalışmalar yaptığımda gördüm ki maalesef bu büyük medeniyetlerin önemli bir kısmı depremler sonucu tarihten silinmiş. Yani depremler sütunları, o devasa binaları devirmiş, yıkmış. Yani medeniyetler tarihten silinmiş. Bizim bugünkü depremden 500 yıl önce, 510 yıl önce 1513 yılında bir deprem olmuş. Halk o zaman kozmik afet, kainat afeti, yani böyle kıyamet gibi demişler. Halep mesela o zaman bayağı bir yıkılmış. Maraş, Antep onlar tamam etkilenmiş o süreçte 1513'teki depremde. Ondan önce 1114 yılında korkunç bir deprem olmuş. O da aynı bölgede aşağı yukarı. Maraş depremi ve bu Urfa'yı çok korkunç bir şekilde vurmuş. Bunu Urfa tarihçisi Meteo yazmış. Ondan önce de Seleukoslar döneminde milattan sonra 30. yıllarda 571'de, 600'de, 224'te yaklaşık 7 tane deprem olmuş. Yani günümüzden milattan diyelim milada kadar gittiğimizde olmuş. Muhtemelen daha önce de olmuş. Bugün bizim Urfa'da biliyorsunuz Halepli Bahçe var. Alttaki mozaikler, o sarayların tamamı depremlerden etkilenmiş. Hatta o zaman şu anda bizim bildiğimiz o Karakoyun Deresi falan o zaman patlamış mesela. Yani o Balıklı Göl'e kadar olan yer tamamen şu anda binalar falan kurmuş vaziyette o mozaikler. O depremin sonucu oluşan sel, su, yağmur ve yine kış ayında olmuş. Onun sonucunda maalesef söylüyorum medeniyetler kırıma uğramışlar. Şimdi tarihsel boyutu olarak hakikaten hem Anadolu hem Mezopotamya dediğimiz yani dünyanın değişik yerlerinde bugün Batı Anadolu'ya baktığınız zaman depremlerden etkilenmiş. Bu doğal bir şey. Bunda bir anormallik yok. Olur. Dünyanın her yerinde bunlar olur. Ve bu coğrafya üç büyük fay hattının, üç büyük kıtanın birleşim noktası, kesişim noktası. Doğu Anadolu fay hattı zaten burada. Buradan bir kol Mersin'e doğru, bir kol da Hatay'a doğru aşağı iner. Burada yani bu doğal bir şey. Bunu kabul ediyoruz. Bu da eyvallah. Ama kabul edilmeyen, Düşündüren, yani tabiri caizse yani burada bir komplo tarzı bir şey, öyle bir sorun da var zaten. İstiyorsan o soruyu sor, öyle cevap vereyim. Şu anda en çok piyasada dolaşan iddialardan biri de budur. Bu konuda bir yorum olarak şunu söylemek isterim. Şimdi haarp teknolojisi dediğimiz frekanslar üzerinden dalgalar boyutuyla fay hatlarına yönelik bir saldırı olup o depremi tetikleme imkanı, teknolojisi var mı? Var. Yani böyle bir teknoloji var. Dünyada var. Denemesi yapılmış mı? Yapılmış. Depremler oluşturulup tabiri caizse böyle yapılar yıkılmış mı? Yıkılmış. Bu var. Bunun gemisi de var. Bunun uydusu da var. Bunu Tesla zaten bunu yapıyor. Yapmış da. Hem de çok önceden yapmış. Yani şu anda Elon Musk'ın elinde böyle bir teknoloji var mı? Var. Benim korkum şu. Düşündüren nokta şu. İki tane arka arkaya böyle korkunç deprem tarihte hiç görülmemiş. Duyulmamış yani. Yani mesela ben deprem uzmanı değilim ama ben siyasi tarihçiyim, siyaset bilimciyim. Özellikle araştırdım. 4 gündür de araştırıyorum. Özellikle bu konuya bakıyorum. Evet, tarihsel olarak bu bölgede deprem var. Enerji birikimi var mı? Var. Bu coğrafyada anormal gelişmeler olmuş, medeniyeti silmiş mi? Silmiş. Birincisi bu konuda bir iddiada mı, suçlamada mı veyahut da düşüncede mi, beyin fırtınasında bulunmak mı gerekir mi desen gerekir derim. Ama deprem kadar şöyle de bir gerçek var. Fay hattının yanındaki bir bina blok olarak devrilip sağlam kalabiliyorsa, diğerleri de çürük çarık yıkılıyorsa ben burada müteahhitleri ve devleti suçlarım. Neden suçlarım? Kardeşim deprem yönetmeliği var, bina yönetmeliği var. Kullanacağım beton, demir, bilmem malzemeler belli. Bunun denetimi, teftişi, kontrolü, cezası neyse yapın. Ve en korkuncunu söylüyorum. En korkuncunu. İstanbul'da yarın deprem olabilir mi? Olabilir. Niye bunun önlemi alınmıyor? 20 milyonluk bir şehir halen dolduruluyor. Ya böyle bir şey olur mu? Türkiye 800 bin kilometre kare. Türkiye'nin bütün nüfusunu dağıtsanız %5'ine tekabül ediyor. Hepsi şehirlerde yığılmış. İstanbul'da yığılıyor. Allah korusun bu depremin İstanbul'da olduğunu düşünebiliyor musun? Boğaz Köprüsü'nden, Avrasya Geçidi'nden, havalimanından bir Hatay değil de İstanbul olduğunu düşün. Ya bütün sanayinin her şeyin gelin 150 İstanbul. Ve Kağıthane'de deprem oldu. Orada da bir tane Amerikan frekans gemisinin geçtiği iddiaları var. Şimdi beni korkutuyor mu, düşündürüyor mu? Kağıthane'de hiçbir zaman deprem olmamış. Fay da oradan geçmiyor. Ama gemi geçerken olmuş. Şimdi iddiaları söylüyorum. Yani medyada okuduğum şeyleri söylüyorum. Aynı durum Gölcük depreminde de iddialar vardı. İşte ışıma, görüntü falan filan. Her neyse. Velev ki bunlar yalan olsun. O çok önemli bir şey değil. Önemli olan şey şu. Biz Türkiye olarak fay hatlarına yakın şehirleri niye inşa ediyoruz? Maraş dördüncü kezdir kuruluyor. Bu dördüncü Maraş'tır bu. Yıkılan şu anda dördüncü Maraş'tır.
Niye ovaları tahrip ediyoruz? Niye Harran Ovası'nın ortasına yapıyoruz? Eski şehirlerin tamamı dağlarda, tepelerde, yüksek yerlerde yapılır. Niye buna izin veriliyor? Niye apartman hayatı 10 katlı, 5 katlı binalarla bu memleket, bu insanlar hapishane hayatı yaşatılıyor? Yanlış bir şey bu. Bak iki katlı evlerde olanlar bir iki kişi ölür. Ölebilir. Ama etkisi çok az. Bir kere deprem öldürmez. Yani bu velev ki ister harp olsun, ister fıtri ilahi bir şey olsun. İkisi de olabilir. Fark etmez benim için. Ben sonuca bakıyorum. Eğer biz yapıya dikkat edersek, eğer biz fay hatlarına dikkat edersek, eğer ova yerine dağa yaparsak, eğer bina yerine iki katlı ev yaparsak bu kadar korkunç bir sonuçla karşılaşmayız. Bu kadar basit. Bu birincisi. İkincisi, ben organizasyonda da sıkıntı görüyorum. Koordinasyonda da sıkıntı görüyorum. Yani Allah bize çok sağlam 24 sene verdi. Çok sağlam. 99 depremini hepimiz yaşadık. Sene 2023. Ya düşünmek istemiyorum. Korkunç bir şey. Evet. 10 şehri etkiledi. Kabul ediyorum. Ama deprem yerinde olur. Yani herkesi vurdu. Yani İskenderun limanında o yangını söndürecek bir gemi ya da köpük kimyasal madde püskürtecek bir sistem olmaz mı? Düşünüyorum mesela. Yani Allah'ın bize verdiği bu 24 yılda binaların İstanbul'da bugün bu deprem olsa %20'si ayakta kalıyor. Ben İstanbul'da da geçen hafta oradaydım. Yıllarca da yaşadım. 99 depreminde yaşadım. Halkalı'ndaki o çatlak binanın şunlar bunlar nasıl olduğunu bilirim. Ama bak ben şu anda Ankara'dayım. Gölbaşı'na gelip kalıyorum. 10 numara bir belediye başkanı var biliyor musun? İzin vermiyor. Yakından bildiğim için izin vermiyor. Takdir ediyorum. Burada belediye başkanları suçu var. Burada siyasi sistemde, kontrolde, bak Amerika'da, Avrupa'da deprem yönetmeliği diye bir şey. Ya bir Allah'ın kulu bunu ihlal etmeyi, ihmal etmeyi düşünemez. Çok katlı binalarda insanların yaşamaması lazım. Bu insan fıtratına aykırı bir şey. Bu kadar %80'i deprem kuşağında olan bir coğrafya, Anadolu'dan bahsediyorum. Ya bu kadar fay hattı üzerinde halen 20 tane şehir var ya. 25 tane şehir bugün fay hattının üzerinde yaşıyor. Böyle bir şey olabilir mi?
Peki hocam, malum yaşanan deprem sonunda Türkiye uluslararası yardım talebinde bulundu ve birçok ülkede Türkiye'nin yardım talebine cevap verdi. Bunların içinde Amerika da var ve Amerika şu anda bildiğim kadarıyla Yunanistan'ı korumak üzere gönderdiği uçak gemisini Türkiye'ye yardım amacıyla gönderdiğini söylüyor. Bu konuda da çok büyük tepkiler var. Siz bu tepkileri nasıl değerlendirirsiniz? Bu uçak gemisini nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi George W. Walker Bush'un gemisi, Herbert Walker Bush, bu bildiğin Körfez Savaşı'nı yapan katilin ismini taşıyan bir uçak gemisi.
Bunun üzerinde yüzlerce hava aracı, 3000'in civarında asker, bu yüzen bir ordu. Şimdi buraya niye gelmiş? Ben yani yardım amaçlı olan bir şey mi desen düşündürücü bir şey. Yani buna yönelik tepkiler de var. İşgal için geldim. Yani Türkiye'nin böyle bir durum söz konusu olmaz. Böyle bir gemiyle de işgal falan da olmaz. Akdeniz açıklarında durur. Türkiye'nin böyle bir şeyi olmaz da. Ama yardım amaçlı Yunanistan'ı korumak için orada bulunan, Girit açıklarında bulunan bir geminin yardım amaçlı geliyoruz demesi gövde gösterisi gibi geliyor bana yani. Yani bana bir yardım gemisi gelmesi gerekirken, bir ne bileyim enkaz kaldırma, arama kurtarma heyeti gelmesi gerekirken ki geldi, az bir şey geldi. Ama bir uçak gemisini göndermek böyle bir gözdağı gibi yani. Korkutucu bir şey, düşündürücü bir şey yani. Onu ben açıkçası çok da anlamlandıramadım.
Peki hocam, daha önce bununla alakalı, yani bu yaşanan depremle alakalı da bir tatbikat yapıldığı söyleniyor. Bu tatbikat bu yaşanan depremle ilişkilendirilebilir mi?
Yani ya yok. Yani burada şimdi bir gerçek söz konusu. Amerika son 5 yılda Türkiye'ye karşı Yunanistan'ın bütün adalarını, Girit dahil olmak üzere İncirliğin içini boşaltacak kadar silahlandırdı. Tatbikat yapıyor ve hava kuvvetlerini Türkiye vermiyor. F-35'ler zaten bunlardan birisi. Türkiye'nin almış olduğu S-400'lere karşı her türlü Patriot'u sağa sola Yunanistan'a veriyor. Burada zaten görülüyor bu. Yani Türkiye'nin hizasından çizgisinden çıkmaması konusunda Amerika Yunanistan'ı bariz bir şekilde destekliyor ve Türkiye CAATSA yaptırımlarını uyguluyor. Yani Türkiye düşmanla mücadele eden Kuzey Kore sınıfında görüyor. Şimdi bu sıkıntıda biri bana uçak gemisi bile gönderse ben bunu 3-4 defa düşünürüm. Yani bu düşündürücü bir tablo ve tatbikat da gayet anlamlı. Türkiye karşı yapıldığı zaten görülüyor.
Malum Türkiye ve Yunanistan ilişkileri hepimizin bildiği bir şey. Çok gergin zamanlar geçiriyor iki ülke. Bu deprem sonrasında da Yunanistan Türkiye'ye yardım gönderen ülkelerin başında geliyor. Bu yardımdan sonra iki ülke arasındaki ilişkiler de bir ilerleme kaydedilebilir mi?
Yok yok, yani kaydedilmez. Bu insani bir şey. 99 depremde de oldu. Orada deprem olsa biz de gidiyoruz. İsrail'den de geldi. Ya ama İsrail aynı gün Filistinleri de öldürüyor. Onda da kınama yayınlıyoruz. Yunanistan politikasında değişiklik olmaz. Neden? Yunanistan Kıbrıs'ı istiyor, Ege Adaları'nı istiyor ve Türkiye'nin geriye atılmasını istiyor. Yunanistan irredentist, yayılmacı bir politika takip ediyor. Bunu Amerika'nın desteğiyle yapıyor. Ve Türkiye şu anda biliyorsun İsveç ve Finlandiya konusunda NATO'da alanda özellikle İsveç konusunda ben seni üye yapmam diye red oyu veriyor. O da bu konuda baskı uyguluyor Türkiye'ye. Ve ben bu süreçte Amerika'nın Güney Kıbrıs ve Yunanistan konusunda Türkiye'ye karşı tam destek olduğunu da görüyorum. Dolayısıyla Yunanistan yani bir 30-40 kişilik bir ekip gönderip arama kurtarma yapması Türkiye'de o kalıcı Yunanistan açısından söylüyorum. Fırhatı, kıta sahanlığı, hava gibi şeylerde geri adım atması falan söz konusu olmaz. Yani Yunanistan politikası çok bellidir yani.